Ayağını denk tut. Gaza fazla yüklenme. Buralar bizim oralar gibi değil. Ondan sebep dikkatli ol. Yakalanırsan bağlarlar arabayı.
Sen merak etme dede.
İyi. Dur Sıpa, nereye? Cebin boş. <laughs> Hadi bakalım. Elin oynasın.
Allah seni başımızdan eksik etmesin dedem.
<laughs> Bak bak baba, nasıl biliyor dedesinin elinde oynamayı. De hadi var geç yoluna. <laughs>
Aslanların aslanı. Tozu dumana kattı vallahi. Aha bak. Buraya yazdım. Bugün gördüğümüz o kızıla gidiyor.
Erkek tabii gidici. <laughs> Gönlünü eğlendirici. Ondan sonra da babaannesinin işaret ettiği kızı alıp gelin getirici.
İnşallah. İnşallah.
Menengiç de pek güzel.
Abi onların o defans hattını onlar sağlamlaştırması lazım.
Evet abi.
Öyle tek bir forvetle olacak iş değil.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Abi ben sana zaten anlatıyorum.
Sadece gol atmakla olacak iş değil bu.
Bu adam hep bunu yapıyor. Abi ama oynatmasın teknik direktörünüz de. Yani bunu biz mi söyleyeceğiz? Taraftarınız isyan etsin abi. Ne yapalım yani? Her hafta, her hafta ıslıklıyor. Daha ne desin adam?
Hasan. Arkadaşlar topluca tanıştırayım. Hasan.
Merhaba. Hoş geldin.
Dedim ya gelecek diye. Buralarda yeni.
Selamünaleyküm.
Selam. Selam.
Hay.
Eyvallah.
Arabayla geldin, gördüm. Ehliyetin var mı ki senin?
Vallahi ben kaç zamandır direksiyondayım. Artık o ehliyeti kim verirse gelsin benden öğrensin araba kullanmayı.
Vay, iyiymiş.
Hangi okula gidiyorsun abi sen?
Biz daha yeni geldik buraya. Ama var kafamda birkaç tane okul. Bakıcım artık.
Ya ben bir şey merak ettim. Konuşmam biraz garip. Niye böyle ki? Nerelisin sen?
Daşkın anlayayım. Soyadım da Daşkın.
Aa babam da orada.
Ona göre diyorsun yani.
Ha. Ona göre diyeyim yani.
Neyse ya, nereliyse nereli. Al bak menü burada. Hadi sen de bir şeyler iç.
Şefim.
Buyurun.
Bak şu arkadaşınkinden. Diğer arkadaşlarınkileri de tazele. Ben de.
Oo.
Tabii.